Merhaba arkadaşlar. Kuşlarımı göndermeye kıyamıyorum arkadaşlar. Salmadaki kuşları. Nasıl kavga ediyorlar. Bakın yer için kavga ediyorlar. Şu salıncağa bayılıyorlar. Benim salıncaktan birkaç tane buraya takmam lazım. Salıncak için kavga ediyorlar. Arkadaşlar Zeyna dişileri resmen taciz ediyor. Ben anlamadım. Bir aylık erkek bir kuş tacize başlayabilir mi? Dişilerin resmen üzerine çıkıyor. Tacizci. Sapık bu. Sapık. Sapık Zeyna. Tacizci. Tacizci. Kafes kendininmiş gibi bir de kafesin ağalığını üstlenmeye çalışıyor. Bunu kendime ayıracağım arkadaşlar. Bundan bir tane anneme vermiştim. Erkek de o. Onu da getireceğim. Onunla onu çiftleştireceğim. İkisi aynı cins olsun diye. Ben bu aralar birazcık aynı türdeki kuşların çiftleşmesinden neler çıkacak onları merak ediyorum. Cankuş. Arkadaşlar bu kuşun adını Cankuş koydum. Cankuş ve Serseri. İkisi çok iyi anlaşıyor. Eş oldular. Bunları ayırmayı düşünmüyorum. Biri Pamuk Prenses'in oğlu. Biri de kimin de bu? Serseri Limon'undu. Pamuk Prenses ve Limon'un çocukları. İkisi de kırmızı göz. Bakalım ne olacak onlardan da. Bir çocuk olacak mı bakalım. Bunların videolarını dün atmıştım size arkadaşlar. Dün mü ondan önceki gün mü? Dündü galiba. Bunları götüreceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar annemin kuşlarıydı. Tekrar geri götürüyorum onları. Onun için ayırdım o kafesi. Yarın onu götüreceğim. Pamuk Prenses tek başına bir kafesteydi. on gündür. Kafesi Cafer'in yanına atar atmaz çiftleşti arkadaşlar. Saniye sürmedi. Çiftleştiler. Ama hala bana karşı şey değil. E biliyorsunuz çok kızıştığı zaman elimi felaket derecede ısırıyor.
Yuvalık istiyor çünkü. Dur kızım, Cafer'i çekeceğim. Bunlar da onları tikizliyor sürekli. Tikizleyince Maviş de ayak atıyor Meleğe ama Melek izin vermiyor. Çünkü yuvalıkları yok diye izin vermiyor arkadaşlar. Yoksa onlar da kızışmış durumda. Onlar da şey yapacaklar. Yumurta yani yapmaya hazırlar. Bulut da öyle, Melek de öyle. Bakın. Sürekli böyleler. Pamuk Prenses çok aktif hareket halinde sürekli. Limon yalnız. Limon yumurtluyor çünkü sürekli. Sürekli yumurtalarını başka kuşların altına koyuyorum. Sürekli kafese yumurtluyor. Limon dünyaya yumurta yapmak için gelmiş sanki. Biliyorsunuz arkadaşlar, limonun ilk baştaki hikayesini bilmeyenler varsa söyleyeyim. Limon üç buçuk aylıkken salmada fıstıkla çiftleşmiş. Yani ben evin içerisinde salıyordum onları çok sık. Yani küçük diye salıyordum oynasınlar. Kavun vardı. Kavunla beraber aynı ikisi, ikizlerdi. Fıstıkla çiftleşmiş. Sonra bir baktım ki fıstığı ben e, o zaman serseriyle galiba çiftleştiriyordum. Serseri mi, sarı, sarı gelin mi hatırlamıyorum tam. Limon da yumurtlamaya başladı. İki tane kız kardeş aynı kafesin içerisinde. Hadi kızgınlık yumurtası dedik. İki, iki yumurtasını attı. Ay, baktım devamı geliyor. Dokuz tane yumurta yaptı o zaman kafesin içerisine. Ve o, e, o, o yumurtaların hepsi dolu çıktı arkadaşlar. Diğer e, kuluçkadaki kuşlara verdim. Onlar baktılar. O zamandan beri de doğuruyor. Üç buçuk aylık olduğundan beri doğuruyor. İzin vermesem bile kafese doğuruyor arkadaşlar. Biraz dinlensin, kendine gelsin diyorum. Bir haftanın içerisinde kendine geliyor maşallah. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Limonun hikayesi de bu. Limonumun maşallah. Pamuk Prenses bunun kadar dirençli değil. Pamuk Prenses çok daha çabuk yıpranıyor. Ama limon öyle değil. Hint bülbüllerim de çıkmaya başladı arkadaşlar. Artık yani giriyorlar çıkıyorlar ama genelde büyük bir zamanlarını kafeste geçiriyor artık küçüklerde. Bunlar da büyüdü. Yani büyüdü sayılırlar. Yırttılar artık bunlar da. Bakın bunun gagası kırmızılaşmaya başladı bile. O fazla tüylerini de atıyorlar. O ilk bebeklik tüylerini de atıyorlar. Buradan güneş bu taraftan vurduğu için biraz görüntüm net olmayabilir arkadaşlar.
Bunlara geçmeden önce size şeyi göstermek istiyorum. Cipsi, ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar Cipsi'nin yanına kışa attım. Kış biliyorsunuz o da kafese yumurtlamaya başladı yine. Şu an yumurta yapmadı. Ama bunun kolluğunu değiştirmem lazım. Çok pisletmiş kolluğunu. Şu an bu da yuvalıkta yumurtlayacak. Kışa bir şans daha vermek istedim. Kış bir şans daha hak etti çünkü. Bakalım Cipsiyle nasıl bebişleri olacak. Gelelim Beyzade'mize arkadaşlar. Beyzade hala elimle çiftleşmeye çalışıyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Bakın. Bebişlerine bakalım oğlum. Hadi gel bebişlerine bakalım. Yumurtalarına bakalım. Gel gel buraya, yumurtalarına bakacağım. Gel. Bağırma kız. Hemen bağırıyor. Maşallah arkadaşlar yedi tane ama bunun hepsi onların onun değil. Bakın nasıl saklıyor. Bak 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 bak. Limonun da yumurtası var arkadaşlar burada. Kafese yaptığı hanımefendinin yumurtaları. Çakıl. Çakıl. Nasılsın kızım? Limon. Çakıl arkadaşlar. Bakın nasıl kaçtı. Fıstık sürekli yiyor zaten zavallım. yedi tane bebeğe bakmak kolay mı? Sürekli yiyor. Yulaf da veriyorum bu arada. Bu güzelliklerin karınlarını doyurdum şimdi. Şu an mutlular. Keş, keşifteler şu an. Keşfetmeye çalışıyorlar. Şunun rengi çok değişik olacak gibime geliyor. Diğerlerinden farklı. Bunda yeşil de var, mavi de var, sarı da var. Değişik bir renk çıkacak gibi geliyor bana bundan. Ama sanki yani mavi lacivert gibi, böyle menekşe gibi. Bunların mavisi gibi. Kafasında lekesi de var bakın. İki tane tüyü var sarı.
Arkadaşlar ben size bu kuluçkada olan yavruları bu şekilde gösteriyorum ama bunlardan bu üç mavi ve bu iki mavi ve bu maviyle huzurun bebekleri. Biliyorsunuz ben onların e, kafası şeyin mavinin kafasının üzerindeki tüyler dökülüyor diye kuluçkayı bozup dolu yumurtaları çakılın altına koymuştum. E, onlardan çıkan, çıkan yumurta bunun üç tanesi. Dört tanesi kendilerinin. Bir yumurtalar, yani beş tane yapmışlardı kendi yumurtalarının. Beşi de doluydu. Bir tane bebekleri ilk doğdu. Ertesi günü öldü. Ondan sonraki bebekleri yaşadı. Ondan sonra çıkan bütün bebekler yaşadı zaten. Bir, ilk bir tane bebekleri öldü. O da besleyemediler. Ondan dolayı öldü. Şehzade. Alo. Bakalım mı yumurtalarına? Maşallah. Bunun da yedi tane oldu arkadaşlar. Yine bunun da hepsi bunun değil. Şeyin de var. Gösteremedim. Kaçtı bak sopası yine. İkisi de buradaydı. Özellikle hızlı açtım yakalamak için. Evet arkadaşlar, yedi tane de yine bunda var. Evet, güzel oldu. Hepsinde yedişer tane oldu. Kızım gel seni bir görüntüleyeyim ya. Huzurum. Huzur. Oğlum. Çok tatlısın. Çok şekersin. Çok balsın. Sen annenin gülüsün. Sen annenin huzurusun. Bebeğim. Öpeceksin mi elimi? He? Öpeceksin mi annem elimi? Gel. Öp hadi. Öp hadi. Öp hadi anne. Rahatsız mı ettim annem seni? Öp. Öp hadi. Öp hadi anne. Öp anne. Öp hadi elimi. Öp kuzum. Hadi öp anne. Yerim ben seni oğlum. Ben seni yerim oğlum. Aşkım. Aşkım. Çok seviyorum ben seni. Çok çok. Çok seviyorum ben seni. Bebeğim benim. Bu yuvada arkadaşlar. Bakın beni gördü.
Beni kovalıyor. Chica. Oyun yapıyorum şimdi bazen buna, kafesin içinde rahatsız olmasın diye. Çıkıyor kafesin içinden, kafasını uzatıyor, delikten bakıyorum, Chica yapıyorum. Chica. Buradan bakmasını sağlayacağım. Chica. Chica. Bakmıyor Tuka. Yumurtlayacağım da kızım. Arkadaşlar bunların artık birbirlerini falan kaşıdıklarını gördüm. Ve önce yuvalığa ilgisizdi. Şimdi ilgili. İnşallah dolu bir yumurta çıkartırlar. Bak. Chica. Bakıyor. Chica. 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 <laughs> Canım benim. Rahatsız oldu arkadaşlar. Hepsi yerde ya. Ne yapıyorsunuz siz? Kağıt yemek savaşına mı başladınız? Arkadaşlar bu arada e, video atmadığım dönemlerde Instagram'dan bazen paylaşıyorum. Bu sıpaların durumları ile ilgili. İşte ismi ne olsun falan filan gibi. Instagram hesabıma da e, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. E, şuralarda bir yerde işte e, yazacağım ben Instagram adresimi. Aşağıda açıklama bölümünde de belirteceğim. E, lütfen Instagram hesabıma da abone olun. E, bunların derdi ne? Bunlar bir şeylerin peşindeler. Çözemedim. Evet arkadaşlar, bu arada iki yüz ikinci bölüme geldik. Ee, iki yüz ikinci bölümden bu, bu kadar. Genel durum iki yüz ikinci bölüm. Ee, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Bye.